Bugünkü durağımız Sümela Manastırı. Gidip hep beraber burayı bir inceleyelim. Trabzon'un Maçka ilçesinde yer alan Sümela Manastırı yaklaşık olarak denizden bin yüz elli metre yükseklikte, yükseklikte, vadiden ise üç yüz metre yükseklikte bulunuyor. Sümela kelimesi ise e, Karadağ anlamına gelen e, Oremelas kelimesinden e, türemiş. Oremelas kelimesi zamanla Soumelas'a, sonra da Sümela'ya dönüşmüş. Buraya milattan sonra üç yüz seksen beş yılında gelen iki keşiş burada e, inziva hayatı yaşamışlar. Onlara uyan, onların gittikleri yolu benimseyen e, erken Hristiyanlar da bu yaşantıyı burada sürdürmüşler. E, zamanla e, e, birçok eklenti e, buraya yapılmış e, ve burası büyük bir komplekse, e, komplekse dönüşmüş. Yani içinde kilisenin, şapelin, e, mutfağın, e, yemekhanenin, e, öğrenci odalarının bulunduğu büyük bir e, e, yapı alanı burada oluşmuş. E, tarih içerisinde burası e, Hristiyanlarca kutsal e, kabul edilen bir yer olarak e, ziyaret edilmiş. E, tarih boyunca e, birçok devlet adamı, e, Doğu Roma e, imparatorları, Osmanlı Devleti e, hükümdarları e, olmak üzere buraya e, ilgi göstermişler. E, buraya çeşitli e, faaliyetlerini sürdürebilmeleri için çeşitli e, hediyeler sunmuşlar, e, kitaplar vermişler. Ancak burası e, bin dokuz yüzlü e, yılların <coughs> başlarında e, siyasete e, e, bulaşması nedeniyle, nedeniyle yani buradaki rahiplerin siyasete bulaşması nedeniyle kapatılmış. iki bin on yılında da e, tekrar e, çeşitli onarımlardan geçirilerek e, ziyaretçilerin e, burayı gelip görmeleri noktasında e, halkın hizmetine sunulmuş. Manastır kelimesi e, eski Yunanca monos kelimesinden geliyor. Monos ise tek, yalnız, tek başına gibi anlamlar ihtiva ediyor. E, bu monos kelimesi Zaman içerisinde evrile evrile manastır kelimesinin e, oluşmasını sağlamış. Yani Sümela Manastırı demek e, rahiplerin tek başına e, yaşamayı tercih edip Allah'a yönelmeleri, e, kendilerini manevi anlamda geliştirmelerini sağladıkları yer anlamına gelmiş oluyor. Burası kütüphane binasıymış. Böyle giriliyor. Burada bir şömine var. Kitapların konduğu raf bölümü. Yine bu şekilde duvarlarda nişler var. Zamanında buralara kitaplar konuluyormuş. Burada mutfak bölümü var. Burada sembolik olarak bir kazan koymuşlar. Yine bakırdan çeşitli mutfak gereçleri var. Fırın. Fırına biraz daha canlı bir görüntü kazandırmak amacıyla bir lamba yakmışlar. Evet, tavanına bakıyoruz şöyle. Yukarıda hafif bir tonoz örtüsünün olduğunu görüyoruz. Aydınlatma amacıyla yukarıda pencerelere yer verilmiş. Evet, burada da Şapel isimli bir e, küçük yapı var. Şapel ne demek? Şapel küçük kilise anlamına geliyor. Yaklaşık iki metre kadar bir büyüklüğe sahip. Burada e, rahipler ya da dini anlamda kendisini geliştirmek isteyen insanlar e, ibadete e, dalıyorlardı. Dünyanın zevklerinden uzak bir biçimde maneviyatlarını geliştirmeye çalışıyorlardı. İslam dininde de Hazreti Muhammed'in Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında kendisini inzivaya vermesi e, amaç noktasında paralellik arz ediyor. Evet, bu bölümde de fresklere rastlıyoruz. Ee, mesela bu yukarıda Hazreti Meryem ve kucağında Hazreti İsa'nın e, betimlendiği göze çarpıyor. Sonra yine şuraya baktığımız zaman yine Hazreti Meryem, Hazreti İsa etrafında e, e, Cebrail, yani e, yabancı dilde söylenişi açısından Gabriel, e, Mikail, yabancı söyleniş tarzıyla Misail melekleri e, görülüyor. Sonra e, din büyükleri var etraflarında. E, dikkati çeken şeylerden bir tanesi din büyüklerinin betimlenmesinde e, baş kısımda yuvarlak bir halka konulmuş. O halkalara hale ismi veriliyor. Hazreti İsa'ya baktığımız zaman Hazreti İsa'nın elini e, üç parmağını birleştirecek şekilde tuttuğu e, dikkati, dikkati çekiyor. Bu da e, üçlü teslis inancının ifade edilmesi anlamına geliyor. E, açıkta kalan iki parmak ise Hazreti İsa'nın hem ilahi hem de beşeri yönünü tasvir ediyor. Yukarıda yine Hazreti İsa'nın e, betimlenmiş olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde üç parmağı bir arada, iki parmağı dediğimiz gibi hem ilahi hem de beşeri yönünü ifade etmesi noktasında e, Hazreti İsa betimlenmiş. Fresklerde birçok tahribatın olduğunu görüyoruz. İnsanlar kazımışlar. Şurada görüldüğü gibi freskleri, çeşitli yazılar yazmışlar. Evet, bu şekilde yani. Fresklerde Hazreti Meryem, Hazreti İsa e, betimlemesinin dışında e, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın e, cennetten dünyaya indirilişi, e, dünyanın yaratılışı, Hazreti Yunus'un balığın karnından Allah tarafından kurtarılması gibi konular bakanların gözünde olayların canlandırılması noktasında bu şekilde e, resim olarak duvarlara yansıtılmış.